Boran obüsü uluslararası arenada rekor performansla öne çıktı. 105 mm Boran hafif obüsü 2021'de TSK envanterine girdiğinden bu yana seri atış, hızlı intikal ve yüksek isabet oranıyla sahada etkinliğini kanıtladı. Komando ve hava destekli operasyonlarda aktif olarak kullanılıyor. 2024'te Bangladeş'e yapılan ihracat, Türkiye'nin ilk yurt dışı obüs satışı oldu. Ardından Malezya'da 46 saniyede 12 atış yaparak uluslararası testlerde rakiplerini geride bıraktı. Kuzey Makedonya'ya yapılan satışla Avrupa'ya da giriş yaptı. 1775 kilogram ağırlığıyla dünyanın en hafif obüslerinden biri olan Boran, helikopterle taşınabiliyor, bir dakikada atışa hazır hale geliyor. Bu nitelikleriyle Boran, Türk mühendisliğinin ve ihracat kabiliyetinin sembolü haline geldi.